Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi hilesi yapacağız. yüz, yüz takipçi göndereceğiz Instagram'da. Hadi başlayalım. Ben uygulama linkini size bırakacağım açıklama kısmında ve yorumlar kısmında. Orada giriş yapıp e, takipçi hilesi yapabilirsiniz. Uygulamamızın ismi Top Follow. Uygulamaya girip puan topluyorsunuz. O puanları sonra takipçiye gönderebiliyorsunuz. Takipçi beğeni gönderebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz elli beş puanım var. Bu puanla tam yüz takipçi gönderebiliyoruz. Şimdi buradan takipçiler bölümüne giriyorum. Burada yüz takipçi gönder var. Al yazıyor. sekiz yüz puanı. Burada basıyoruz. Ve gitti şimdi takipçi. Gördüğünüz gibi hesap şurada yazıyor. Kral Video diye. Şu hesaba gönderdik. Şimdi girip bakalım. Gitmiş mi diye. Bu uygulama gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi geliyor bile. Şimdiden yetmiş bir takipçi gelmiş. Deneyebilirsiniz. Geliyor gerçekten gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dört bin dört yüz on dört takipçi oldu. Bu uygulamayı kullandığınız sürece takipçi beğeni gönderebilirsiniz puan toplayıp. Başka bir videoda görüşmek